Eğer dost ırmağın gözün ararsan, Serçeşme'den gelir suyun durusu. Ali Muhammed'tir, Muhammed Ali, İkisi de bir elmanın yarısı. Alim engür ezdi, kırklarda içti, Kırkı da mest oldu, kendinden geçti. Muhabbetin kapısını kim açtı? Cümlesi de bir ikrarın çerisi. Alim yola gider, menzili keser, Sofi nerede olsa yalanı basar. Bir kale yaptırmış 12 hisar, Sor nedendir duvarının örüsü. Dört kapısı vardır, 40 da dükkanı, 366 gevher madeni, 17 kişidir alıp satanı, cümlesinin sarrafıdır birisi. O kalenin bedenine kuş konar, kanadı üstünde kandiller yanar. Pir Sultan Abdal'ım secdeye iner, aşık oldum gitmez benzim sarısı.